Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny Legacy'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. En son gördüğünüz gibi hep beraber dedeyi açtım. Yani hep beraber açmadım da dedeyi daha biraz önce açtım. Biraz önceki video olmadı. Onda açmıştım. Ama olsun, dedenin shotgun'ını almak için bir altınımız var. Onun için beraber para toplayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dede burada. Evet, lime neymiş? O olsun. Ekstra açık. Örümceğimiz şey tam. Her şey normal. Modumuz da normal. Hemen oyunumuza girişimizi yapalım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın tekrardan. Evet. Day 1'dir ve bir sabah daha uyandık. Vazo yemyeşil. Vazo ne var? Sopa. Burada. Makas sopa kanalizasyondan kaçtık. Dedem, dedem. Geldiği nasıl da belli oluyor. Yine düşmüşler peşime. Evet. Okumuzu ilk başta bulduk. Çok şanslıyız. Gelin buraya reisler. Granny öldü. Dede sen de buraya bekleniyorsun. Evet dedeciğim, görüşmeli nasılsın? Seni ilk oyunda görmek güzel. Dede de artık ilk oyunda gördüğünüz gibi. Evet, tornavidadan ne çıkacak sizce? Tahminleri alalım arkadaşlar. Evet, Karkey. Karkey. Kırmızı anahtar çıkmaz umarım. Kuş yemi, kuş yeminde ne var? Evet, kırmızı anahtar. Ne diyeyim ki ben böyle şey. 2 bu arada. Çark. Çark. Spark plug falan çıkar çarktan kesin.
Of. Uyanmış uyanmış. Dede dur dede. Evet gel. Nineciğim biraz sabırlı olabilir misin? Görüyorsunuz arkadaşlar çok sabırsızlar. Sırayla vuracağım dedim size. Yok diyor. İlk beni, ilk beni, ilk beni vur. Dede burada da doğabilir. Ne dedim? Ne dedim ben? Ben ne dedim arkadaşlar size? Gitti şükür ya, şükür. Ne biçim dedesin sen ya? Sürekli peşimizdesin. Dede oraya gitmedi herhalde. Dede burada. Daha demin bahçedeydin. Granny, dede, Slenderna. Slenderna yok herhalde bu oyunda. Defol ya. Okun üstüne yatma diyorum ki sana. Çakılamayacaksın değil mi? Aa, makas çıktı. Makasın burada çıkması çok iyi oluyor. Bu da buradan çıktı.
Kanalizasyona atabilirim. Attık, rahatladık kanalizasyonda. Evet, burada sizce ne bulacağız? 2 idi bu arada, 2 numara. Evet, selamünaleyküm örümcekçim. Granny uyandı. Teddy burada mı çıkıyor? Vay. Teddy ne zamandan beri burada çıkıyor? Peşimde peşimde. Şuralara bakmamışız. Nasıl buraları es geçtik? Direkt o anahtarını bulunca tabi böyle oluyor. Evet, bunların üçü de burada lazım. Şurada gördüğünüz şey bu lazım. Bunların zaten yerlerini biliyorsunuzdur. Söylemeye gerek yok. Evet, şunu da küçük örümceğe götürüp verelim. Küçük örümcek. Bakın bura yeni mekan. Bu da dedenin vazosu. O da dedeyle birlikte geldi. Evet. Ne diyeyim ben? Ne çabuk uyandın ya. Bir iki tane bir şey götürdüm. Biraz izin ver ya. Ama gözünü seveyim. Böyle olmaz ki. Böyle olmaz arkadaşlar. Böyle olmaz. Ben böyle şeyleri sevmem. Granny. Böyle ani mani çıkma ya. Çıkma kardeşim. Şunu götürmeye karar verdim. Bir tek şey kaldı arkadaşlar. Neydi o anahtarın adı? Adını unuttum lan. İşte o anahtar.
Sürekli beni görüyor bu da. Hiç sıkılmıyor. Yani aynı Granny. Safe key. Safe key'den ne çıkabilir düşünün. Bir düşünün beyler. Yanlar. Ha, karpuzu açmadık. Tamam. Evet dede, hadi hızlı ol. Dede sen gelene kadar nine tekrar uyandı, sağ ol. Yemin ediyorum böyle bir dede olabilir mi? Gelene kadar zaten Granny yine uyandı. Bak, kabinet anahtarı. Elektro bilmem nesi. Bunu iki kere yapacağımız için bir tık sıkıntı. Granny uyanmadan ya da orada, yani gelene kadar net uyanmış olur da oraya gelmeden yapabilir miyiz bakalım. Evet, diğer ikisine de elektrik vereceğiz arkadaşlar. Daha önceki çektiğim bölümde izlediyseniz orada tek Granny ile oynamıştım. Şimdi dedeyi açtık. Parayı toplayıp. Şimdi dede de var. Dedeli kaçmaya çalışıyoruz. Geldi geldi. Görme bizi nene, görme bizi. Of, ses çıkmadı. Gitti gitti, tamam arkadaşlar. Gitti. İyiyiz, tamamdır beyler. Wow. Görüyorsunuz. Şu robotun karizmaya bakın be.
Evet. No yanıyordu? Şimdi yes yandı arkadaşlar ve gidebiliyoruz. Evet, an itibariyle Granny ve dedenin bulunduğu evden robot kaçışı yaparak kaçtık arkadaşlar. Animasyonumuzu izliyorum. Of, çok güzel patladı lan. Granny'de de öyle bakarsınız abi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.